Arkadaşlar, ben Nihat. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de ikinci serimiz olarak Yasin'le beraber 2v2 atacağız. Klasik. Ya benim destem mezarlık. Bu arada Yasin, hoş geldin.
Hoş buldum. Merhabalar.
Dediğim gibi mezarlık, klasik mezarlık oynuyorum. Alacağımızı da düşünüyorum. Şöyle Yasin'e hemen isteğimizi atalım. Oyunumuza geçelim. <clears throat>
Rakibimiz biraz şey gibi, yeni gibi sanki.
Gibi. Dur bakalım.
Ne?
Kart atarlar mı acaba? Bir şöyle bol şans diyeyim ben. Yasin. Acaba kraliyet devi mi oynuyor?
Bilmiyorum ki, hiç belli olmaz ya. Hiç belli değil şu an.
Ağaç.
Koçbaşı. Aa, bunlar acemi ya. Her şey köprüden bastılar da.
Bu ne yapıyor?
Hmm.
Çok rahat defledim. Güzel defledik de.
Bir şey değil mi? Direkt goleme basıyorum arkadan, bunlar biraz acemi gibi.
Olabilir. Şuradan ben yavru ejderha göndereyim tam şu ortadan. Gidecek şekilde. Sağa git, sağa git, aynen. Aynen bak sağda. Çok barzo oynuyorlar bu arada.
Sen mezarlık için şey biriktir.
İksir var.
Ben dart atacağım şimdi, o havaya vuranları halledeceğiz.
Yasin bu bir iyi olmadı. Ben burada mezarlık bassam mı? Basamam ki.
Niye basmadın da?
Kanki şundan dolayı tanklayacağını düşünmedim orayı. Yine de iyi hasar verdik senin sayende bak. Güzel vurdu.
Hmm.
Dart'ı kesmeye çalışıyorlar.
Daha patlayacak şey adı nedir onun?
Şunu şöyle yapayım. Mega Minyon kuleye gitmesin. Öldü onlar.
Mega Minyon da yani fena vurmuyor.
Evet. Onun sayesinde vuruyorlar zaten. Sen hafif defleyebilirsen ben bir şöyle kendi çapında bir şey denesem mi? Saldılar mı acaba la? Ha, saldılar.
Saldılar.
Okey. Direkt 3 taşa gidelim o zaman Yasin. Bas.
Aynen.
Lan bu kadardı zaten. İlk maçtan da basit geleceğini beklemiyordum bu kadar.
Ya rakibimiz acemi ama bayağı ya. Şimdi baksana.
Şöyle bir zehir.
Böyle daha tamam bitirelim.
Hemen bitsin de ikinci maça geçelim. Evet, birinci maç basitti.
Ya kolay bir maçtı şimdi.
Evet.
Bayağı basitti bence.
Hmm.
Evet.
Olabilir, rakibimiz hata yaptı. Biz de onu değerlendirdik şimdi.
Evet. Rakip biraz fazla hatalı oynadı ya. Her şeyi köprüden bastılar çünkü. Mantıksız bir hareket. Dediğin gibi.
Aynen.
Hah.
Mantığa el vermiyor.
Yeni maçtayız şimdi. Evet. Onlar biraz daha iyi gibiler ya. Sence ne düşünüyorsun? Bol şans dedim ben de şöyle biraz.
Biraz daha dişli gibidir. Dur.
Vurdu mu?
Tam istediğimi yapamadım ya.
Biliyorum, kartopuyla geri yapacaktın. Kulemin yüzün olmadığını mı düşünüyorlar? Bunlar ne düşünüyor?
Bilmiyorum ki biraz şeyler. Orada güzel geldiler.
Hmm. Bayağı iyi geldiler.
Acayip iyi geldiler hatta. Alev topları var, unutmayalım.
Hmm. Tamam kanka, sen diyorsun ki ben orospu çocuğuyum yani. Şimdi beni sinir etme burada. Oğlum bunlar binici falan mı oynuyor full lan? Hayırdır ya? Heh. Vurdun mu kuleye? Aptal özürlü seni. Attıklarına bak ya. Ben orospu çocuğuyum yani.
Birazdan tekrar gelecekler.
Bu var ya, karşı bir tık beni sinir etti.
Birazdan tekrar gelecekler.
Bu ne oğlum, klon bastı bir de. Aptal ya. Vallahi aptal. Çok güzel. Güzel defledik de şu an yani 2x'te bir golem hata gelmesi gerekiyor senden.
Hmm.
Ben de şu anda anneme söv diyor benim bak karşı, görüyor musun dediğini?
Şu an bir şey değil mi?
Aynen bir de
Boş ver, küfür etme ya. Boş ver.
bak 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 bak. Tamam kardeşim, ben de sana şöyle atayım ya. Bunun anlamını biliyordur inşallah. Oğlum çok sinir bozucular yeminle ya.
Şimdi 2x'e girdik, bizim zamanımız. Ben de var ya, bu goleye çok da deflemeye gerek yok. Bu gole gidecek zaten. Biz bir onu şey yapalım.
Bunlar her şeyini bastı yalnız. Şöyle güzel bir.
Oh, bu bizim için az yok seyirimiz var. Golinler de ölecek. Yani şöyle gülelim. Onlar da gülüyordu.
Ben şöyle dık atalım. Bence. Evet. Aynen kanka, kazandınız bak. Bak kazandınız bak bak.
Orada şifacıyı yetiştirirsem oraya bir ihtimal üçleyebiliriz.
Ben sahayı iyi savundum tekle.
Güçlüyüm.
Tekle sahayı iyi savundum bence. Barzo bir atak deniyorlar da dur bakalım Yasin.
Benim acilen yani güzel bir def yapıp iksir karına geçip şey yapmam lazım. Golem basmam lazım. O hızlanmadan çarptı güzel. Soldan bir golem en geriden biriktirip gidek.
Bas kanka. Okey. Burayı savunuruz zaten gibi duruyor. Güzel. Yasin şuraya
Golem yanlış yere gitti bu arada.
sorun yok. Hadi 3x, hadi 3x, hadi 3x.
Şu erkenden binalar dikek de. Ya sağı savunacaklar ya solu. İkisinden biri. Şu kartopuyla yavaşlatalım kulelerini. Bu arada bir şey diyeyim mi? Gül şöyle.
Zeki bu arada orada tam aklıma geldi biliyor musun sahayı savunmaya çalışacakları. Biz böyle Yasin ne yaparız?
Aslında
Golem as işe yaradı.
golemi hatalı attım da yine şey iş yaptı orada.
Çünkü adamlar oraya fokus attı. Fokus atınca ben baktım direkt iksirleri az ya. Mezarlık artı şövalye.
Aynen. Yani öyle kulenin başına şey basma öyle olmuyor. Koç başı atayım, koç birincisi atayım, domuz birincisi atayım olmuyor.
Full onlarla girmişler bir de ya çok güldüm. Evet, üçüncü rakibimiz de geldi. Güzel, dart oyun başı 2-3 tane vurur herhalde. 4 tane vuruyordu da elleme şeydi.
Güzel ana kuleyi de açtık. Şu an 1-0 öndeyiz.
Çok güzel.
Dur.
Oğlum.
Niye?
Atacan kartopunun <laughs>
Oğlum ora ben de zaten ya 4x'e harcamam bana çok saçma.
kanka ne bileyim orada şey düşündüm.
2x'lik kart için.
Hani oradan gelir melir o çalı kartopunu şey yapmaz diye de. Güzel topları gitti.
Yo XL'ler falan görüyor.
Ah, bunu bir ara ben sana karşı oynuyordum. Evet. Defansif şey.
Orada dart için şeyim var.
Defansif mezarlık mantıklı mı?
Yok yok buraya olmaz. Şöyle bir bombacı arkaya. Sağa elektro ruh attım.
Şöyle bir. Şöyle.
Güzel defledik.
Evet aslında
Hatta bir şey diyeyim mi? Atağa çıkak ya ne olacak sanki.
o serseriler varmış.
Serseriler bu arada oyunda çok az kullanılıyor.
Nedenini de bilmiyoruz.
Kötü bir kart. Ya 5 iksiri gayet çok kötü bir kart.
Güzel.
Harbi iyi.
Şimdi ora bende.
Kartopu. Tamam.
Onu at. Sen onu at istersen.
Yasin.
Geç.
İşe yaramadı. Ama güzel.
Vuramadılar.
Bak bence ne diyorum biliyor musun? Şu Goblin kafesinin çıkışıyla biz sağdan perfect basalım. Ben direkt şunu atayım. Orası sende. Bombacıyı savunuyor. Helal olsun lan bombacı.
Şimdi ne yapacağız diye düşünüyorum. Orayı rahat savunurlardı bu arada.
Neyse boş ver. Biz savunmamızı erken yapalım da. Şöyle bir.
Soldan iyi geldiler.
Bir tık gittik gibi ya. Şöyle bir geri çekmeyi denesem. Her türlü alıyorlar ya. Roket var ya.
Yok bu el gitti bir şey değil mi? Aslında sağdan o hata yapmayacaktık.
Şey yapak mı şöyle? Bir ihtimal döner.
Yok yok gitti bu maç gitti.
Ana kuleyi salsana, bir ihtimal döner kanka.
10 saniyem var bu arada. Yani dönmesi ne bileyim.
Dönmez ya. Da bir tane mezarlık denedim.
Yok imkansız.
Bunları alırdık.
Ya o sağdan hata yapmayacaktık.
Aynen.
O sağdan hata kullanacağımız iksiri soldaki savunmaya harcasaydık rahat kazanırdık ya.
Bunlar bir de
Bilmiyorum kazanır mıydık ama bitmezdi maç o.
soldan ileri gittiler ya biraz daha. Ondan dolayı. Hadi bakalım. Beklemeyelim fazla. Zilesko Lisa. Şöyle bir bol şans dileyelim. Onu atmayaydın ya.
Kart dönsün maksat.
Kanka kart dönsün de. Şeyim yok ki. Lan oğlum.
Bu arada gerek yoktu bu arada.
Ben aktivasyon yapacaktım ama. Kuleyi görmüyor değil mi?
Kuleyi gördü. Geçmiş olsun.
Oğlum o ölmüyor da ya. Çok
<laughs>
barzo bir atak yedik bu arada. Geliyor gene ipne ya. Aslında.
Yok atma boş ver. Onlar ölecek zaten. Kuleye yapışsınlar bak. Bizim 2x'i beklememiz lazım.
2x ama sağlam bir şey yapmamız lazım kanki. Ben bir tane büyü basayım mı şuraya?
Gerek yok ya. Şöyle toplu bir şey atarsalar. Ben dart atacağım mesela köprü başından. Güzel defledik. Gene kule hasar aldı ya. Havai fişek sağ olsun.
Boss haydut gelseydi daha beterdi bu arada. Ben şunu deflerim bu arada.
Burada başlayalım artık. Bizim şeye hata.
Hadi 2x. Hadi 2x. Allah Allah. Buradan comeback atarsak efsane geri dönüş olur da dur bakalım Yasin.
Şimdi arkadan bir bombacı.
Burayı ben deflerim. Tamam, orayı aldık gibi duruyor.
Maalesef şey oldu. Adı nedir onun? Aldık bu arada cehennem ejderhası golemi kilitlenmesine rağmen.
Evet. Orada ben kasırga attım ya.
İki tane cadı var ya adamlarda. Çok büyük bir sıkıntı bu bizim için.
Dur dur, sorun yok, sorun yok, dur. Sen o cehennem ejderhasından tutabilir misin? Cadılar gider. De şöyle yapacağız. Aynen. Çok iyi.
Olur. Güzel. Ya, sen öl ya. Şimdi ben de soldan aramız. Burayı işlemek çok zor.
Aynen öyle.
Defansif bir golem bastım maalesef.
Fark ettim. Şöyle bir şövalyeyle
Buradan devam et.
devamını getirdim. Şöyle bir şöyle çok güzel. Ama basamadım şeyi. Mezarlığa basmaya şey yetmedi. Bastım mezarlık da biraz kötü oldu. Aslında oradan çıkar ona da vurur lan.
Fena vurmadık aslında.
Can olarak öndeyiz işte. Tek iyi yan o.
Niye fıçı deniyor ki ya?
Bilmiyorum.
Bu arada sahaya acilen bir büyü falan lazım. Çok güzel.
Şu cadı kuleye vurmasın ya.
Bir şey değil mi? Artık def zamanı ya. Full, full artı full def.
40 saniye var oğlum. Çift yavru.
Bu arada şifacı bu arada çok iyi bir savunma yaptı. Adamlar şununla oyalansın diye şunu attım.
Son şansını denediler.
Yok yok, aldık lan.
Şöyle bir ben şöyle bir bol şans diyorum Yasin'ciğim, hani bravo diyorum.
Süper.
<laughs> Güzel comeback attık ha.
Aynen. Kaç maç oldu bu arada?
4 maç oldu toplam.
4 maçın 4'ünde al. Yok, bir maç alamamıştık.
Yok, bir tanesi. Evet, o da ucundan gitti ya. Bir mağlubiyet, bir şey olmaz.
Aynen.
Bu son maç zaten. Evet. Tamam, ellemeyek bence.
O cennet kulesi var.
Bence şu an golemi senin fena counter'lar da. Kartopun var ya, bir ihtimal o.
Elektro ruhum var.
Şöyle mi yapsam?
Bilmiyorum.
Yasin şöyle mi yapsam lan?
Yok, erisin ya. Ben öyle kart çevirek diye attım. Almak için değil.
Hadi gel gari.
Bunlar gelecek tekrar.
Evet, hasar yiyecekler. Güzel. Zehir bildiğin kesti onları. Gerek yok bence ona.
Şöyle kule şöyle atalım. Gördüm, güzel gördü.
Burayı defleriz gibi ya, basit.
Güzel defledik. Hiç hasar almadık.
Hiç beklemiyordu bu arada bunlar bunu.
Bu arada bir şey değil mi? Bizim sağdan saldırmamız daha iyi.
<laughs> O sıra Cehennem Kulesi'nin attığı bakış. Aa güzel lan. Helal lan Dart. Dart.
Sağdaki kuleyle soldaki kule farklı.
Evet.
Keşke atmasaydın öyle ya.
Bana mı diyorsun?
Alan vuruyor ya, sıkıntı biraz.
Güzel defledik gene ya. Senin şeyler dönmüyor.
Biz sağdan saldıralım çünkü mezarlığı anti bir şey. Ya. Mezarlığı antisi var diyeyim sana.
Şöyle şunu birazcık geciktireyim.
Topçu birliği çok yavaş vuruyor. Mezarlığa vuramayacağından rahatlarız.
Ha, mezarlık onun antisi diyeceksin.
Ha, aynen karıştırdım.
<clears throat> Ben de diyorum mezarlığa anti bir şey var, neden sağdan saldırıyorsunuz? Hadi.
Gel şuraya. Şöyle bir zehir.
Güzel zehir. Ben bir de okları atacağım garanti olsun. Yasin. Tamam Safa.
Sap. Ha. Evet. Mezarlık bassam mı? Gerek yok.
Adaptörü de ver. Adaptörü ver.
Şöyle şunu alalım.
Bir şey diyeyim mi?
Heh.
Felaket kulesini çok kötü attılar. Bir daha bu fırsat.
Sağdan golem aynen.
Fırsat bir daha elimize zor geçer. O Goblin sahayı görünmedi.
Tam sağı görüyordu da soldaki şey. Güzel.
Fake attı bize.
Ben bunu buraya atsam ne olur?
Çok kötü attı.
Biliyorum.
Bu fırsat geçti, değerlendiremiyoruz.
Maalesef şöyle oraya mega atacakları belliydi Yasin. Sol.
Bir şey değil mi? Soldan da hasar yedik.
Evet, soldan fazla hasar yedik.
Sağdan da akın akın geliyorlar. Çok kötü oldu biz için.
Tam son anda döndü bu arada. Sağdan bir şey yapamadılar pek ya. Vurmasın. Vursun hatta ya. Yasin. İki kulenin de canı aynı şu anda kardeş.
Ya bizim acilen bir şeyler yapmamız lazım.
Seni şuradan destekleyeyim.
Şuraya bir zehir lazım acil.
Bir dakika. Azıcık beklersen basacağım. Bas. Aynen. Çok güzel.
O klonları bir de sattı.
Şöyle tam zamanında oldu.
Bas bas bas.
Tam şu anda anti durumdayken iksirleri de yok. Aldık mı? Aldık aldık, tamam.
Yok yok, mezar kule şey yap, iskeletler yapıştı.
Mezarlık direkt, aynen mezarlık direkt yapıştı o sıra. Şöyle ben de iyi oyunumu atayım. Çok güzel.
Ya Topçu Birliği işte zayıf bir kule. Ya canı az zaten, yavaş vuruyor.
Evet. Yani almayın diyorsun yani Yasin. Önerilenlere göre.
Ya kötü ya, bilmiyorum, destene göre değişir bu da.
Evet.
Yani bence pek iyi değil.
Arkadaşlar 5 maç attık. 4'ünü kazandık. Birini kaybettik. Yorumlar sizde. Like atıp abone olursanız sevinirim. Yasin, bir şey demek ister misin canım kardeşim?
Like atın, abone olun arkadaşlar.
Ve video buraya kadardır. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.